Seni keseceğim la.
Öldün. Şey.
Hile kapak. Çocuk dedi ya bu map'te AWP almak salaklıktır.
<laughs> Yine anlamıyorum ki ama.
Durmadan V'ye basıyorum. Çocuk dedi ya bu map'te AWP almak salaktır. Sen de onun üstüne AWP aldın.
Dediğini anlamadım ki.
Yazımı tura mı?
Dik düşer kanka para.
Oğlum çok iyisin ya. FPS'in kaç?
Ne oldu, çok mu hızlıyım? 300.
Ben 120'ye sınırladım. Fakirim ya. Elektrik gitmesin diye 120'ye sınırladım.
<laughs> Elektrikle alakası var.
Fakirim oğlum. Oo. Gel no scope.
Ben no scope atamıyorum ama sana atarım.
Sen bana anca G ile silah atarsın. Aman ki.
Karşıma. Devam.
Valla sana komşu. Benim gibi oynadın, çok bekledin lan.
Yok, kıza mesaj yazdım ya.
Kim o şanssız kız?
Bir tane değil, anlıyor musun?
Ha, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
Ses atıyorum.
Ses atarken mikrofon bassana.
Gıcı gıcı gıcı.
Oo, mod çekiyorum.
Beyitlendim enayi.
Delikanlıysan kıza ses atarken mikrofon bas. Arkadaşı var mıymış?
Delikanlı bir adam. Senin için mi soracağım?
Aynen.
Çok tehlikeli.
Scope aç istersen ağlar. One two, one two, one two. Seni keseceğim oğlum, seni var ya.
Sen benim o kadar yakınıma giremezsin.
Arkadaşı kaç yaşındaymış? Sarışın mı? Mavi gözlü mü? Ela mı? Yoksa kısa boylu mu? Yoksa balık etli mi?
Kanka Rusmuş, Rus. İlik.
Hadi lan. Yalancı. Rus olsa sen bana mı bırakırdın?
Adımız çıktı amına. No scope'lu refleks verirler aslan.
Niyetim kötü değil. Ben diğer çocuklar gibi değilim.
YouTube videosu ne zaman atıyorsun abi?
Dislike atacak mı?
Atarım kanka.
Senin YouTube kullanıcı adın pofuduk maymundur. Onu ne avradın ha ki? Herkese mi ayar oluyordun?
Kardeşim benim mesleğim bu, anladın mı? Ben Rizeliyim. Herkese kurulmam lazım.
Beklemedin, anlamadım.
Tamam gelebilirsin karşıma. Çık karşıma. Berk abi boş yapıyoruz, haberin olsun abi.
Berk abimle şimdi seni vuracağız.
Scope açayım da aklınız başınıza gelsin.
İki kişi olunca kafa karışıyor değil mi?
Şimdi bekle, sizin kafanızı nasıl karıştırıyorum abi.
Işırdan kafana, şırdan kafana diye biri geldi.
Şuradan kafana da.
Şimdi şırdan kafana vuracak. Şırdan kafana profilindeki sen misin? Şırdan profildeki sen misin? Profilindeki sen misin peki? Sen misin?
Oğlum konuşmuyor, sen kimle konuşuyorsun?
Yazıyor, sen görmüyor musun?
Yok.
Senin için vurdum. Of ya, üzüldüm. Aynen. Nasıl anladın havası olduğumu?
Tamam çıksın. Abi kız değilse çıksın buradan.
Nasıl anladın lan? Niye sordun ki emin sen bu kadar? Param varsa yine sıkıntı değil ama kız olup olmamam.
Çık karşıma şuradan kafalı.
Bana manyak dedi. Vur onu. Neden profilindeki kişi sen değilsin, ona rağmen o fotoğrafı koyuyorsun? Ayıp değil mi?
Bak ben profilimdeki benim mesela.
Sahtecilik yapıyorsun. Evrakta sahtecilik yapıyorsun.
Çık ve göster kendini.
Bu bana laf sokuyor abi. Vur bunu vur. Şuradan karşıya geçsene, senin de biraz aklını alayım. Yeter bu kadar. Şuradan karşıya geç geç. Geç karşıya geç geç. Geç karşıya, vuracağım seni. Kulaklık ne abi?
Siberya 200 kanka.
Aa, pahalı bir şey mi?
Şuradan kafalı niye gitti?
Herhalde çok sulandım adama ya. Biraz az sulansaydım. Aa, bana fake attı. Seni göstereceğim. Niye oğlum, ben ciddiyim. Nerede oturuyorum? Adam aynı anda hem oyun oynuyor hem benimle konuşuyor hem kızla konuşuyor. Helal olsun be.
Bir de öldürüyorum bak, onu unuttum.
Ey dürbünsüz vurdu.
Really kardeşim, ayıp değil mi lan?
Oğlum ayıp değil mi lan?
Really profildeki sen misin?